Kocaman olmuş benim tosunum. Kocaman olmuş benim zottiriğim. Günaydın, günaydın, günaydın. Hop. <laughs> Oğlum siz manyaksınız lan. <laughs> Ya bir de düşününsene, bir de bunun dört bacağı olduğunu bir de düşünün. Allah'ım evde bizi mahvederdi. Değil mi lan? Lan yakışıklı. Sen onun çirkin misin sen? Sen nesin lan? Koca kafaya abi hiç öyle ya zıplanır mı lan? Artist. Yerim dötünü senin. Vallahi arkadaşlar benim evde her şey birbirine girdi baştan söyleyeyim. Şimdi artık ya şu koca kafa Zeyna'nın yerinde, Herkül ya koca kafanın yerinde, Zeyna ortalarda yok. Herkül'ün sanki ben yüzünden çok hayır görmüşüm gibi bir de bana ya totosunu işte dönüyor. Bunu yerim. Küçücüktük lan büyütmüşsün. Büyütmüşsün şunu, büyütmüşsün, büyütmüşsün. Vallahi ev evlilikten çıktı. Benim bu tişörtümü buraya kim getirdi? Kesin yine bak sen getirmişsindir. Abicim sen nasıl bir kedisin? Kedi dedim bak şu koca kafa gibi öyle bir rahatına bir düşkün olur. Mis gibi oturur. Sen ne yapıyorsun böyle? Sen sürekli lan ısırma. Her şey. Yani ev ev değil artık. Bakın onu söyleyeyim. İstiyorsanız bunu size verebilirim. Şunu da size verebilirim. Artık ben mutluluk ve de huzur istiyorum. Ne yapıyorsun lan zottirik? Öyle mi bak? Lan ne ısırıyorsun? Ben seni ısırıyor muyum? He? Benim manyaklar ha. Şimdi de Herkül uçacak bakın. Herkül uçacak ya şimdi de. Aman pardon, ha Zeyno uçacak. Zavallı Zeynep o kadar kibar ki. Bak. Manyağa bakın ya. Allah'ım yarabbim. Siz kuş musunuz oğlum? Siz kedisiniz. Kedi kedi. <laughs> Herkül'den ya kaçmak için o tuvalete gidiyor. Tam magazinlik bir olay. Bizim evde hiç özel hayat diye bir şey yok arkadaşlar bak. <laughs> Allah'ım totosu da bak dışarıda. Ne yapıyorsun lan? Bizim evde özel diye bir şey yok. Herkesin özel hayatına biz karışırız. Saf. Oraya geçmiş de oraya oturuyor. Yo, tuvaletini yapıyor. Tamam tamam hadi utandın mı senden?
Hemen gel, hemen gel. <laughs> Kaçışa bak. Ben de içeride bu danayı arıyorum. Ev ara tara yok. Geldim ki baktım burada. Buyurun. Şu yatışa bak. Şu yatışa bak. Oğlum nasıl? Ya keyfin yerinde mi paşam? Güzel ama oğlum ben de seni arıyorum. İnsan bir ya baba buradayım der. Lan ne demek ben uyuyorum? Aslında senin şimdi uyumaman lazım. Gece uyumanız lazım değil mi gülüm benim? Lan ne demek ev benim, istediğim yaparım. Yapamazsın. Onu işte yapamazsın gülüm benim. Hani geceleri insanlar uyurlar. Tamam sen insan değilsin. İnsan olamazsın zaten ama bence birkaç dakikada olsa insan ol diyorum. Kaç dakikam kaldı diyor, buyur. Aha buyur. Bundan ne beklersiniz ki? Senden ne vatana millete ne de bana hiçbir hayır gelmez. Lan ne demek ben kediyim? Kedi sen kediliğini bil kardeşim. Ay bayılacağım. Ay bayılacağım. Her şeye bir çenem var değil mi? Lan yine mi don? Lan yine mi bir don giymedin içine? Terbiyesiz. Lan ne demek kediler don giymez? Aha da buyurun. <laughs> Sen niye korkuyorsun Zottirik? Şu rahatlığa bakın. Koca kafam lütfen seninle konuşmuyorum ben. Değil mi? Şunun bir rahatlığına bak. Bu nasıl bir rahatlık? Bu nasıl bir yatıştır oğlum? Sen herhalde koca kafadan daha beter olacaksın ha. Canım benim, Allah aşkına bak bir susar mısın lütfen? Ben Herkül... Ay baylazam. Herkül'le ben konuşuyorum lütfen. Her şeye girmek zorunda mısın? <laughs> Bu nasıl bir bakış oğlum lan? <laughs> Şşt, özledin mi lan beni? Dana. Özlersin tabii değil mi? O değil de Zeynep nerede benim? O prensesim, gülüm, yağmur damlam nerede? Sen ne yapıyorsun lan Zottirik? Sen ne yapıyorsun? Seni yerim yerim. Bakalım yine parmak izimiz çıkacak mı? Vallahi çıktı. <laughs> La bir sus arkadaş, her kelimeme niye vır vır vır? Oğlum iki eksik söyle ya. Sen sus asıl. Terbiyesiz. Sen benim oğluşum sen değil misin? Bir tanem sen değil misin? Sen sus oğlum. Sen değil misin benim her şeyim? Sen niye öyle saygısız saygısız niye yatıyorsun? Benim sen bir tanem sen değil misin? Oğluşum sen değil misin? Gülüm sen değil misin? Ha? Sen ne yakışıklısın? Niye sen yaramazsın? Bir söyle bakayım bana. Ha? Niye beni üzüyorsun? Niye beni kızdırıyorsun? Seni ben çok çok seviyorum oğlum. La bir dur, bir seviyorum la.
Hı? Benim gülüm değil misin sen? Ailemizin en küçüğü sen değil mi? Lan bak güzel güzel konuşuyorum burada, bir şey anlat. Lan Allah Allah Allah, bir dur. Bayılacağım. Oğlum sen de ısırıyor mu yoksa aha yalıyor mu, bir karar ver. Dur burada gülüm, bak güzel <laughs> güzel anlatıyorum. Oy. Of. Vallahi insan değilsin. Ve aha da size muhteşem üçlü. Komedi dans üçlüsü. Ne yapıyorsunuz la zotrikler? He? Ne yapıyorsun la? Bebe. Sen ne yapıyorsun lan? Şşş. La yüzüme bak. Bütün evi birbirine kattınız artistler sizi. Gülüm, prensesim, her şeyim benim. Sen ne yapıyorsun benim bir tanem? Sen ne güzel bir kızsın böyle. Benim yağmur damlam, toprak kokulu. Oturun lan yerinize. Bir durun. Hayret bir şey ya. Hemen her şey bir şey. Bir durun. Yaramazlar sizi. Sen benim bir tanemsin. Nazlı gülümsün sen benim. Oy, şimdi yerim. Çok çok seviyorum ben seni kız. Gurlamaya başladı hemen bakın. Siz ne yapıyorsunuz da? He? Yine her zamanki gibi haylazlık, çakallık, ben keyif edeyimcilik. Değil mi? Ha işte böyle. Kendi kendine oynuyor. Zeyna her zamanki gibi yine Herkül'e çok kayıtsız kalıyor. Çünkü onu sevmiyor. <laughs> İkisi birbirini sevmiyor. Herkül istiyor ki gideyim onunla oynayayım. Sen ters mi bakıyorsun la dünyaya? Buyur bir tanem. Ne oldu gülüm? Herkül'ümün oynayışına bakın abileri ablaları. Bu totosunu böyle ısırdığım var ya, hep böyle izliyor. Hep böyle duruyor. <laughs> Oradan ya koca kafayı izliyor, etrafı izliyor. Bak şimdi. Totonu yerim senin, totonu yerim. Zeynep'in da en çok hoşlandığı yer aha burası. Buradan lan bir dur. <laughs> Bayılıyorum ya bu eşeğin böyle bir zıplamasına. La ben... <laughs> La koca kafayı oğlum var ya kaçırtıyorsun ya. Sen nasıl bir şeysin öyle? Sen nasıl bir şeysin? Zeynep da burasından çok çok böyle bir zevk alıyor. Uy, bir seveyim oğlum, bir seveceğim la bir. La bir dur lan. Anam.
Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Vallahi paşam ben de ne yapayım işte. İş güç aynı uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun prensesim? Sus lan. Cevap verme babaya. Ay. Sen kocaman oldun la. Arkadaşım bir kedi gibi bir davranır mısın lütfen? Azıcık dur, azıcık seveceğim. Elimi öp barışalım. Öp barışalım. Aferin. <laughs> Bundan sonra böyle saygısızlık yok. Bu şuranı ısırırım. Zaten küçücük bir totom var. Öp elimi. Isırma yok, ısırma yok. Kedileşme. Anam! Oo, oğlum ne yapıyorsun? Ben seni ya tırmalıyor muyum hiç? Ha? Ben tırmalıyor muyum? Ben tırmalıyor muyum? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Heh. Böyle ol. Ben dayanamayacağım. Totonu... <laughs> Seviyorum seni. Seviyorum. Seviyorum. Sen benim küçük... Gülüm bak acıtıyor ama. Acıtıyor ama. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Dötünü yedim. Kocakafa gel oğlum. Gel oğlum. Gel paşam. Bu köpek gibi bak. Gel deyince hemen geliyor. Gel oğlum. Bak Herkül saldıracak. <laughs> Ben biliyorum arkadaş. <laughs> Allah bunu kaçırtıyor ya. Ya arkadaşlar bu Herkül var ya Herkül. Acayip bir şey ya. Lan oğlum azıcık uslu dursana ya. He? Gel sen hadi. Gel hadi. Oo bu nasıl bir sal... Lan oğlum bir dur ha. Arkadaş içine jet motoru mu yaklaştı senin oğlum? Herkül. Allah'ım şuna bakın ya. Senin dötünü yerim ben. Zottirik. <laughs> Sen çok güzelsin ya. Çok çok seviyorum. La bir dur bir seveceğim. La. Arkadaş 2 saniye bir seveyim ya. Nasıl bak, nasıl bak. Bal gözlüm benim. Bal gözlüm müsün sen benim? Ya bir dur la bir seveyim. La bir seveyim la iki.
Abicim manyak bir şey bu ya. Oğlum Herkül aman ya koca kafa. Oğlum. Yani bak ya ne varsa bak sende var ha. Oy canım benim. Evimin erkeği. Danam danam. Bu da benim prensesim değil mi gülüm? Her şeyim. O yerim senin sesini link kız. Heh, bu da iyice yayıl paşam. O tamam mı? Heh. Masaj yapayım mı şöyle? Tiririn tin tiriririririririn. Gülüm. Bir tanem benim. Boşa dememişler ne varsa kız evlatta var diyor. Benim balığı. Oy. Biliyorsunuz ben sakallarımı zeyna için uzatıyorum. Çünkü Zeyna böyle geliyor, sürtünüyor, kaşınıyor. Benim bir tane. Bir ötekileri bir işte bakıyorum insan değiller ya. Evlat olsalar eldivenle bak işte aha sevilmezler ikisi de ya. Ama şuna bak, oy benim bir tane. Benim bu yağmur damlam, kar tane, toprak kokulu gülüm. Oy, senin o melek kanatlarını ben yerim gı. Bir de şu ötekilere bak. Tövbe estağfurullah ya. Prensesim misin sen benim gı? Balığım. Oy. Seni seviyorum gı. Bak danalara bak. Oha.